Merhaba değerli izleyenlerim. Biliyorsunuz bundan önceki videomuzda Mavişehir'de, İzmir'de, Karşıyaka'da, Alsancak'ta yaşadığımız bir doğa olayı vardı. Fırtınayla birlikte gelen yağmur, yoğun suların denizden taşması ama ağırlıklı olarak fırtınanın denizi taşıması yağmurdan ziyade ciddi bir su baskınına, deniz taşmasına neden oldu. Maalesef büyük bir felaket yaşadık. Bunun görüntülerini sizlerle paylaşmıştım. Ve bunun acaba sadece önlenemez bir afet mi olduğunu, yoksa gerçekten bunun önlenmesi için bazı önlemler zamanında alınsaydı bunun yaşanıp yaşanmayacağını sorgulamaya çalışmıştım. Bu videomuzda bu afet yaşandıktan sonra özellikle ilgililer tarafından, sorumlular tarafından diyelim yapılan açıklamalar üzerine bu videoyu çekme ihtiyacı hissettim. Biliyorsunuz geçen sene Şubat ayında maalesef Maraş depremi, Maraş Hatay depremi diye tanımlanan büyük depremler yaşamıştık. O depremlerden sonra da özellikle sorumlu olan kesim bunun dünyada yaşanan en büyük depremlerden olduğunu, ne kadar tedbir alınsa bile bu kaçınılmaz bir olay olduğunu ve bu zararın meydana gelmesinin önüne geçmenin de pek mümkün olmadığını açıklamıştı. Bunun karşılığında ise eleştiren kesimde olan, muhalefette olan, genel yönetimin muhalifi olanlar demişlerdi ki devlet neredeydi, deprem olduktan sonra niye erken müdahale edilmedi, neden ruhsat verildi, neden işte kaçak yapılar yapıldı, neden imar affı kanunu çıkartıldı gibi bir sürü eleştiriyle aslında bunun bir afetten ziyade hizmet kusurundan kaynaklı olduğu yönünde eleştiriler yapılmıştı. Yani olaya iki şekilde bakılmıştı. Şimdi İzmir'deki olaydan sonra da bu sefer diğer e, olaydaki eleştiren konumda olan fakat burada yerelde iktidarda olan kesim bir baktık ki olaydan sonra bu küresel ısınma, biliyorsunuz küresel ısınma dolayısıyla bu tür olayları bundan sonra sıklıkla yaşayacağız. Bunların önüne geçmek mümkün değil. Bu bir kader. Hep beraber afetleri aşmaya çalışacağız. Güçlü olacağız gibi. Yani bu olayı tamamen küresel ısınmaya bağlayan, aslında özünde genel yönetimin depremde yaptığı açıklamayla tamamen benzeşen bir savunmaya gittiler ve sorumluluk üstlenmek yerine bunu doğa olayına, kadere ve başka olaylara bağlama savunması yapmayı tercih ettiler. Eleştirenleri de özellikle İzmir'de ise işte bu kimin işine yarıyor, siz işbirlikçi misiniz? Yani bu AK Partili olmakla suçladılar eleştirenleri. Bu konuda neden belediye gerekli önlemleri almıyor diye soranlara da siz belediyeyi eleştirmiyorsunuz. Burada yaklaşan seçimlerde belediyeyi sıkıştırmak için bunu yapıyorsunuz.
Şeklinde eleştiri getirdiler. Oysa o gün su baskınında arabasını kaybeden, arabasını kurtarmak için beline kadar suya giren, yıllarca verdiği aidatlarla, yatırımlarla sitesini ortak yerleri zarara görenlerin seçim falan umurunda değildi. O insanlar yaşadıkları acının, afetin vermiş olduğu o duyguyla eleştiride bulunmuşlardı. Ama gerek siyasetin her iki tarafında öyle bir kesim var ki olay kendilerine dokunduğu zaman eleştiri yapana hiç acımıyorlar ve hemen karşı tarafın adamı olmakla suçlayıveriyorlar. Eğer genel yönetimi eleştirirsen sen hainsin, teröristsin. Eğer buradaki gibi yerel yönetimi eleştirirsen sen iktidar yandaşısın, işbirlikçisin. Yani böyle bir hale geldik. Bir insan gerçekten idareden, hani aslında deniyor ya, bizler hizmetkarız, sizler asilsiniz, bizler vekiliz. E tamam asiliz, zarar gördük. Bir doğa olayı yaşadık. Buradaki tabii Hatay depremin yanında çok küçük bir olay. Orada yine hayatını kaybedenlere başsağlığı diliyoruz. Acı çekenlerin acılarını paylaşıyoruz. Bu olay da kendi çapında daha ufak ölçekli olsa da yine boyutları can kaybı olmadığı için çok şükrediyoruz ama maddi boyutları olan bir olay. Ve eğer önlem alınmazsa belki ileride daha büyük felaketlerin yaşanmasına da neden olabilecek bir olay. Yani her şey küresel ısınmaya, kadere, fıtrata, bu işin doğasında var noktasına getirirsek o zaman önlem almayız. Hep böyle bahanelerin arkasına sığınırız. Bizim de demek istediğimiz o ki bahanelerin arkasına sığınmak yerine gelin bu işin bilimsel olarak ortaya koyalım. Eğer yapılacak bir şeyler varsa, bulunacak çözümler varsa şimdiden yapalım. Geçmiş geçmişte kaldı. Tamam, olayın sıcaklığıyla illaki eleştirilecek. Ama yarın için bir şeyler yapmak gere- gerekir. Ne Mevlana'nın dediği gibi dünle beraber ne varsa gitti cancağızın, artık bugün yeni bir şeyler yapmak lazım. Yani bizler de eğer küresel ısınmayla beraber yaşayacaksak o zaman bunları hep böyle kader bu küresel ısınmanın doğasında var ne yapalım demeyip onu nasıl önüne geçeceğiz? Nasıl tedbirler yapacağız? Setteleri mi daha çok yükselteceksiniz? Yolları mı yükselteceksiniz? Daha büyük kanallar mı açacaksınız? Çalışmayan dört tane pompanın çalışmadığı iddiası var. Onları çalışır hale mi getireceksiniz? Ne yapacaksınız? Yani her sefer bakın bugün videoyu çektiğimiz günde yirmi sekiz Kasım Salı günü yine üç gün boyunca bu şekilde sert doğa olayları olabileceğinden bahsedildi. E şimdi herkes arabasını bir yere kaçırmak, evine stok yapmak halinde. Bunları engellemenin imkanı yok mu? Yani bunların engellemenin tabii doğa olayı olacak ama zararı engellemenin imkanı yok mu? Tedbirler alınamaz mı? Bilimsel olarak bu kaçınılmaz bir olay mı? Yani ne yaparsak yapalım önüne geçemeyeceğimiz bir olay mı? Bunu ortaya koysunlar. Yapılacak ne varsa idarecilerimizden, bizleri yönetenlerimizden bunların yapılmasını Ve en hızlı şekilde yerine getirilmesini, bilimsel ortamlarda tartışılıp tedbirleri siyasi olarak değil, oy peşinde koşarak değil, insanların gerçekten sorunlarına çözüm bulacak şekilde bu sorunların çözümlenmesini istiyoruz. Biz artık yani denizlerde yüzüp Körfez gibi bir yerde, dünyanın hiçbir liman şehrinde yüzme olmaz. Yani biz Körfez'de yüzen başkan değil, orada oturan halkının, hemşehrilerinin kendi sokaklarında yüzmediği bir şehir istiyoruz. Bize Körfez'inde yüzülen bir şehir değil, sokaklarının deniz haline gelmediği bir şehir vaat edin ve Sayın Başkan bize bir daha su basmayacak demiştiniz. Lütfen sözünüzün arkasında durun. Hiçbir siyasi sahikim yok. Ben AK Partili de değilim. Bunu beni tanıyanlar bilir. Lütfen her eleştireninde karşı taraftan olmakla suçlamayın. Bu bir futbol maçı değil. Fanatik taraftarlık işi de değil. Herkes işini yapacak, görevini yapacak. Eğer bu işler size ağır geliyorsa da bırakacaksınız. Yapanlar yerinize gelip yapacak. Herkese mutlu günler diliyorum. Bizi ise iki üç gün yine endişeli bir bekleyiş alacak. Eğer bir gelişme olursa yine bu konuda bir video çeker, sizleri bilgi sahibi yapmaya çalışırım. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilirsiniz. Kanalıma abone olabilirsiniz ve yorum yaparsanız olumlu olumsuz fark etmez. Önemli olan yorumlarınızdır. Ve bizi takip ederseniz, videolarımızı paylaşırsanız çok sevinirim. Hoşça kalın.